Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ek atama videolarımız çok uzun olmuyor normalde. 2 dakika, 3 dakika ama bu video biraz uzun. Ama bu videoda emin olun çok önemli bilgiler var. O yüzden sonuna kadar izlerseniz birçok şeyden de haberiniz olur. Ondan önce ek atamayı desteklemek için, öne çıkarmak için, gündeme düşmek için tabii ki abone olup videoyu da beğenmeniz en önemli etken, haberini duyurmak için, yani öne çıkmamız için açıkçası. Şimdi şunu söyleyelim, artık videoya geçelim arkadaşlar. Öğretmenlere ek atama gelecek mi? Özellikle yeni ve güzel bir gelişme var. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan mülakatların kaldırıldığını duyurmuştu. Bu aslında öğretmenlerimiz adına çok güzel bir şey. Zaten mülakatların kaldırılması ayrı güzel bir şey ama bununla birlikte mülakatların kaldırılmasıyla birlikte ek atamanın gelmesi yolunda da yine güzel bir şey. Yani mülakatın kaldırılması sadece mülakatla ilgili değil, ek atamanın gelmesi adına da yine bir güzel haber aslında. Peki neden bunu oraya bağlıyoruz? Çünkü mülakatların kaldırılması öğretmenlerin tabii ki daha da bu şekilde aslına bakarsak zaten öğretmen ihtiyacının olduğunu söylemekte fayda var. O yüzden öğretmenlere de ek atama gelmesi bu süreçte yine devam ediyor. Şunu söyleyelim, kendi düşüncem olarak söylemem gerekirse ek atama gelecektir arkadaşlar. Yani kendi düşüncem olarak söylüyorum onu söyleyeyim. Yani resmi bir şey yok zaten ortada, siz de biliyorsunuz ama kendi düşüncem olarak ek atamanın geleceğini düşünüyorum. Peki ek atama ne kadar gelir? 55.000 ek atama tabii ki ben beklemiyorum açıkçası, onu söyleyeyim. Yani 55.000 ek atama olup da toplam 100.000 atama olacağını düşünmüyorum bu süreç içerisinde. Ama bu ek atama gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Gelirse de yine ortalama 15.000-25.000 civarlarında bir ek atama gelebileceğini söylemekte mümkün arkadaşlar. Söylemekte fayda var ek atama için, bunu söyleyebiliriz. Yani ortalama bir 15-25 bin civarlarında gelebilir. Şimdi bundan önce şunu diyenler var. Hocam 5.000 diyordunuz. Yani 5.000 gelme ihtimali var falan diyordunuz. Arkadaşlar şunu söyleyelim. En az 5.000 yani gelirse gelir. Bununla birlikte yani 20-30 bin civarlarında da en fazla gelir diyorduk. Yani biz 30 bin üzerine pek çıkacak rakam beklemiyorum açıkçası. Kendi düşüncem olarak söylemem gerekirse. En az da tabii ki 5.000'lik bir rakam bekliyoruz ama ortalama olarak, bakın ortalama olarak söylüyorum. 20.000 ila daha doğrusu 15.000 ila az önce söylediğimiz gibi 25.000 civarlarında bir rakam beklentisi olduğunu da söyleyelim ek atama için. Peki şimdi ek atama açıklaması gelirse ne zaman olur? Arkadaşlar ek atama açıklaması gelirse seçime kadar geleceğini tahmin ediyoruz. Yani 30 günlük süreç içerisinde. Peki neden? Çünkü zaten biliyorsunuz seçimden önce açıklanırsa haliyle şu anki mesela işte Duran Parti'nin daha fazla oy alacağı tabii ki oy çekme amacıyla bunu seçimden sonra değil de tabii ki haliyle seçimden önce açıklayacaktır eğer ki ek atama olacaksa. Tabii ki seçimden sonra da açıklanma ihtimali var ama öncelik seçimden önce arkadaşlar açıklanır. Açıklanırsa zaten bu birçok öğretmenimiz için müjde olur ama muhtemelen bununla alakalı ayrıntılar ve yapılacak tüm çalışmalarda yine seçim sonrasına kalır. Sadece seçim öncesi açıklanır, seçim sonrası da bu uygulanır öğretmenlere ek atama durumu. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Tabii ki özellikle buradaki en önemli faktör aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu konuyla alakalı yapılan baskılar. Yani daha doğrusu ek atama baskısı ve bununla birlikte 100.000 atama baskısı. Bu sene birçok kişi 100.000 atama bekliyordu. Özellikle Cumhurbaşkanı adayları da şu anda Kemal Kılıçdaroğlu olsun, Meral Akşener, diğer partilerin işte liderleri olsun vesaire. Şöyle söylüyor ki 100.000 atamayı yapacağız diyor. Eğer ki seçilirsek 100.000 atama olacak diyor. O yüzden buradaki en önemli vaatlerden biri bu 100.000 atama. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten bundan önceki süreçte de mülakatların kaldırılması gerektiğini yine diğer partiler söylemişti. Ama yine uygulayan bu süreç içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. Yani şunu söyleyelim. Baskılar ne kadar çok artarsa, bir konu gündeme ne kadar çok girerse o kadar da uygulanma ihtimali fazla oluyor bu süreç içerisinde. O yüzden şu anda 100.000 atamanın, tabii ki 100.000 atama şu anda çok ciddi bir şekilde gündemde diye olacağını da söylemiyoruz. Yani tamamen 100.000 atama gelir, işte 55.000 ek atama gelir demiyoruz. Ama en azından bu baskıları birazcık hafifletmek için de bir ek atama gelebileceğini bu süreç içerisinde düşünüyoruz ki özellikle böyle bir dönemde ek atama gelme ihtimali kesinlikle ama kesinlikle düşük bir ihtimal değil. Aksine ek atama gelme ihtimali gayet de yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Böyle bir süreç içerisinde, yani tam da böyle bir seçim döneminde aslında ek atama gelmeli ve gelebilme ihtimalinin de gerçekten yüksek bir ihtimal olduğunu, aksine düşük bir ihtimal olmadığını da tekrardan söylemekte fayda var bu süreç içerisinde ek atama konusunda. Tabii ki bizler de öğretmenlerimiz için ek atama konusunda videolarımızı çekiyoruz. Bu süreçte de bu videolarda sizlerden hem abone olma desteği hem de beğenme desteği, özellikle beğenme ve yorum desteği bekliyoruz. Ne kadar çok etkileşim olursa biliyorsunuz ki bir o kadar da gündeme giriyoruz, bir o kadar da aslında gündeme düşüyoruz bu süreçte. Ve biliyorsunuz ne kadar çok gündeme düşersek, ne kadar çok gündeme girersek de bir o kadar bu durumun istediğimiz sonucun ulaştığını da ve sonuca ulaştığını da biliyoruz. O yüzden bu süreçte sizlerden de destek bekliyoruz. Dediğimiz gibi de zaten şu anda birçok parti lideri 100.000 atama etkisini sürdürüyor. Yani şu anda en önemli rollerden biri de öğretmenlerden de yine oy çekmek amacıyla 100.000 atama durumu şu anda çok ciddi bir şekilde gündemde. O yüzden seçim de yaklaştığından dolayı bunu aslında Birazcık da kaybetmemek adına, yani oy kaybetmemek adına da yine bu süreç içerisinde söylemek lazımsa bir aylık süreç içerisinde ek atama gelme ihtimali bu yüzden gayet yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyelim. Tabii ki ek atama gelme ihtimali gayet yüksek ama bunu unutup da eğer ki biz bu tarz videolar çekmezsek, bazıları sesini söylemezse, yani gündeme getirmezse eğer ki bu konuyu, tabii ki bu da bir yandan unutulup gider. O yüzden bizim amacımız şu anda bu konuyu gündemde tutmak, gündemde de bu konuyla alakalı en iyi kararları almak arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyelim. En iyi kararlarını çıkmasını sağlamak. İnşallah öğretmenlerimizin istediği olur ve güzel bir ek atama olur. Öğretmenlerimizde güzel bir ek atama olacağını yine tahmin ediyoruz bu süreç içerisinde. Tabii ki mülakatların kaldırılması öğretmenlerimize bir diğer müjde oldu. Yani mülakatların kaldırılmasının çok güzel bir olanağı olduğunu ve yine birçok kişinin de önünü açtığını da yine bu süreç içerisinde söylemek lazım. O yüzden mülakatların kaldırılması çok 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 iyi oldu öğretmenlerimiz adına ki dediğimiz gibi mülakatların kaldırılması öğretmenlerimize de bir ek atama yolunu acaba gösteriyor mu sorusunu da yine bizlere kafamıza soktu ama dediğimiz gibi zaten mülakatların kaldırılması bir yandan da ek atamayı gösteriyor, ucunu gösteriyor açıkçası. İnşallah ek atama da bu süreç içerisinde güzel bir şekilde olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.